Bugün e, YEKDASDER üyeleriyle birlikte on beş kişilik bir ekiple birlikte e, Şemdinli ve Yüksekova arasında kalan e, Beyyurdu Barajı'na geldik. E, yaklaşık altmış beş kilometre uzaklıkta olan e, Beyyurdu Barajı doğal güzelliğiyle, sonbaharın en güzel renkleriyle e, karşımızda. E, biz bu sene e, biraz geç vakitte geldik ama tam zamanda geldik buraya. Çok güzel bir atmosfer var. E, sarı tonların, yeşil tonların bir arada bulunduğu bir yer. Yani herkesin gelip görmesi gereken bir yerlerden bir tanesidir. Arkamda gördüğünüz baraj işte Beyyurdu Barajı. E, bayağı e, büyük bir baraj. Bunun devamı arka tarafta da devam ediyor. E, Hakkari bölgesi sadece yaz, ilkbahar aylarında yaşanacak ya da gezilecek yer değildir. Hakkari bölgesi dört mevsim güzelliğiyle ön planımız ön plana çıkıyor. Şu anda sonbaharın demlerini yaşıyoruz. Gördüğünüz gibi arkamda barajın bütün güzel renkleri de burada. Kışın da aynı şekilde biz bu bölgelerde daha uç kesimlerde de geziyoruz. Yani Hakkari bölgesi yaşanılar, yaşanılır bir bölgedir. Her mevsimle, her şekliyle.
Uzun zamandır Beyyurdu Barajı'nın ismini duyuyordum. Ama birebir ilk defa geldim. on beş kişilik ekiple. Yani kuru bir soğukluk bekliyordum. Ama e, baktım ki tam bir bahar havası var. Yani Karadeniz'i fotoğraflardan görüyoruz. Ama asıl Karadeniz'i aratmayan Beyyurdu Barajı ile karşı karşıyayız. E, birazdan doğal güzelliklerini fotoğraflayacağız. Ve ardından mangalımızı, çayımızı yapıp tüm arkadaşları burayı görmesini öneriyorum. Biz büyük bir keyif aldık. Onların da keyif alacağını düşünüyorum.
Yüksekova Şemdinli arasındaki Beyyurt Barajı'ndayız. Havanın güzelliğine bakın şuralara. Suyun güzelliğine bakın. Çok güzeldir. İnşallah herkes buraya gelir de buranın güzelliğini görür. Birazdan yemeğimizi yiyip buradan ayrılacağız.